Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü hikayemiz Nasrettin Hoca'dan. Haydi siz de bizimle eğlencemize katılın. Sen de haklısın. Nasrettin Hoca'nın komşularından ikisi birbiriyle dargınmış. Hoca karısıyla evde otururken bu komşularından biri gelmiş. Dargın olduğu adam hakkında bir sürü söz etmiş. Haksızlıklarını sayıp dökmüş. Sözleri bitince hocaya dönmüş. "Haklı değil miyim?" diye sormuş. Hoca "Haklısın" demiş. Sonra öteki komşusu da gelip anlatmış ve "Haklı değil miyim hoca efendi?" diye sormuş. Hoca bu komşusuna da "Haklısın" demiş. Hocanın bu davranışına karısının canı çok sıkılmış. Komşuları gittikten sonra hocaya "Ona da haklısın dedin, buna da. İkisi de haklı olamaz ki. Sözlerini doğru bulmadım hoca efendi" diye çıkışmış. Hoca gayet pişkince "Sen de haklısın hatun" demiş. Evet arkadaşlar, hikayemiz bu kadar. Acaba bizler bu hikayeden nasıl bir ders çıkardık? Yorumlarda sizin çıkardığınız dersi merakla okuyor olacağım. Şimdi görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.